Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir P U B G Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün Erangel haritasındayız ve One Man Squad maçı yapıyoruz. Sosnovka Military Base'e atladık. Bakalım. Güzel bir maç olacak ama ya, öyle hissediyorum. Gerçi bir önceki videolarda hep öyle hissettiklerimin çoğunluğu güzel maçlar olmuyor, farkındayım. <laughs> Espri ya, espri. Olur olur. Güzel maç çıkartacağız bu sefer. Bu seferki maçımız güzel. Hadi bakalım. V S S bulduk da V S S pek işimize yaramaz. Birazdan öleceğiz. Mal mal geziyoruz yukarıda. Hızlıca aşağı inip silah bulmamız lazım. Silah silahsız olmayacak. Ne bulduk? Shotgun. Pompalıyla nereye kadar ama, değil mi? Ne bulduk? M dört yüz on altı. Yukarıdan mı sıkıyor? Bir yerden adam sıkıyor bizim burada da. Hop. Takım arkadaşın yok mu burada? Hop, yanlışlıkla sıktık arkadaşlar. Bu arada bazen oyuna odaklanabiliyorum, kusura bakmayın. Hop, ne bulduk? Aldık mı şeyi? Enerji çiçeğini almamışız, aldık. Güzel ama güzel. İlk baştan hemen kilimizi aldık. Hadi V S S'te kalsa mı ki? Bombaya geçti. V S S kalsın mı ki arkadaşlar? Ne dersiniz? Hadi kalsın be, acıdım V S S'e. Yine sıkıyorlar da. Uğraşmasak mı? Burada adam var, size bir şey söyleyeyim mi? Burada adam çok rahat var. Ama uğraşmayacağım. Dışarıda da çok takılmayıp şuraya gireceğim. Şu küçük kısma. Buraya girmişler mi? Yok, girmemişler. Bakalım bizim ihtiyacımızı görecek burada bir şeyler var mı? Ağrı kesici var.
Bu arada hop kar bulduk. Tabii ki V S S mi kar mı arkadaşlar? Şimdi burada bunun tartışmasını yapmayacağız. Tabii ki kar. Ama bizim bir dürbüne ihtiyacımız var. Adam var. Adam var. Buralarda bir yerde adam var. Var da nerede bilmiyorum. Şeye çıkacağım. Şurada bir araba var arkadaşlar. Onu biliyoruz. O arabaya git-, gidebilirim. Burada çok da fazla şey yapmayıp kurcalamayıp bu tarafı. Hatta en mantıklısı o mu olur sizce? Ne dersiniz? Hadi gelin, bence çok fazla kurca-, kurcalamayalım. Binelim araca. Basalım gaza. Alana gidelim, alana. Vallahi ama bir içimde de kalmalı değil diğer evlere de girmek de. Hadi gidelim ya. Arkadaşlar bu aracın benzini çok az. Şunu alacağım. Aynen. Bunun benzini onun biter yani. Yanlış yöne gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar adam gördük. Tam gidiyordum. Niye koşuyorsun oğlum? Bot mu bu? Bot herhalde. Bak seni karla vuracağım. Karla bekle. Daha ne istiyorsun? Kar gibi bir silahla öldürüldün. altı x Scar. Scar'ı geç, almayacağım. altı x bulduk ha. altı x tabii ki de Scar'a takılacak. Scar diyorum, Kar'a takılacak. Kar doksan sekize. Hadi devam. Biri sıkmadığı sürece araçtan inmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlar Pochinki'ye gitmekten vazgeçtim. Şu an drop arıyorum. Drop'a gideceğim. Hem adam avlayalım. Dur lan araba. Ha. Hem adam avlayabiliriz. Hem de belki şöyle düzgün bir şey bulabiliriz ya. Silahlarımız zaten güzel gerçi ama üçüncü seviye, e, eşyalar bulabiliriz belki diye düşünüyorum. Belki değil, buluruz eğer drop görebilirsek. Drop göremezsek yine Pochinki devam.
Arkadaşlar görüyorsunuz karşımızda bir drop var. Kimse almadıysa eğer o drop'a gideceğim. Çok yaklaştık zaten. Dikkatli de olmak gerekiyor ya da bir yaşından drop'un yanına gelip hızlıca arabaya binip direkt topuk. Abi tam drop'a gireceğiz derken çarptığımız şeye bakın ya. Bunu size bir şey söyleyeyim mi? Kesin almışlardır. Almamışlar. Avuk. Devam. Devam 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 devam. A U G bulmuşuz. Daha ne istiyorsun oğlum? A U G, bu arada şu aracı değiştirelim hemen. Benzin bitiyor oraya. Şimdi arkadaşlar asıl adam avlama zamanı. Tabi adam bulabilirsek. Pochinki'ye gidiyoruz. O alan Pochinki'ye vermedi. O yüzden bence işte Pochinki alan Q R'ye verecek. Bence işte Pochinki'ye gitmeye gerek yok ama bir içinden geçelim derseniz geçelim. Yani şöyle belki adam falan sıkar. Şöyle kestirmeden bir içinden geçelim. Pochinki'ye. Adam sıkar. altı x'imiz var. A U G'umuz var. Kar doksan sekizimiz var. Bu maç birinciyiz inşallah. Hadi bakalım. Orada elli dört kişi kaldı. Yani bilmiyorum artık. Kimse kimseyi öldüremiyor bugün. Şimdiye kalması lazımdı bir otuz. Bugünkü oynayanlar hep böyle saklanmaçlı oynuyor. Bakalım sıkan olacak mı da. Vallahi arkadaşlar Pochinki'de de bence şu anda adam ya bir tane var ya iki tane var. Adam yok yani. Bence şu anda herkes alana yardırıyor. Biz de alana yardıralım. Arkadaşlar Q R'ye geldim. Alanımı buraya vereceğini düşünerek ki bence buraya verecek yani. Ee, bir adamlara bakmak istiyorum. Benim gibi düşünen illaki olacak. Olmuştur yani. Bir göz gezdirmek istiyorum. Yalnız tam mermi değiştirecek zamandı ya. Ama sanırım burada da adam yok. Bu adam oğlum bu otuz beş kişi nerede? Niye ben göremiyorum? Uf, manyak gibi yedi altmış iki var burada. Alalım.
Yok abi yok. Adam yok. Bugünkü adamlar hayalet kostümü oynuyor. Adam yok. Bu arada bize, size şöyle bir bilgi vereyim. Vermeyecektim de hadi. Ben arkadaşlar sol elimin baş... Aha. Ne diyorduk ya? Sol elimin baş parmağını kestim. Kesince doğru düzgün şey de yapamıyorum. Nereye gitti adam ha? Doğru düzgün oynayamıyorum da. Atik bir şekilde. Ama yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Niye dürbünü açtıysam. Hadi öldün işte, öldün hadi. İki yardım kiti de alalım. Mermilerimiz hop hop. Reis sen yeter ki sık, neredesin? Bir tek yiyeceğini bilsem sıkmazdım ya. Tek yedi adam kardan. Demek ki canı full değilmiş. Yok ya, zaten silahlar da iyi değil. M on altı A dört geç ya. Şunun şarjörünü değiştirelim. Hop, yanlışlıkla. Neyse, mermi bol, sıkıntı yok. Burada adam yok dedim ama burada adam var. İki kişi aldık. Bakalım dağılır mıyız bilmem. Şurada adam var gibime geldi. Ama yok. Vallahi arkadaşlar arabaya atlayacağım. Turlayacağım. Adam sıkmasını bekleyeceğim. Ya da adamların biraz azalmasını bekleyeceğim. Burada böyle bekleyerek olmuyor zaten. Ben beklemeyi de sevmiyorum zaten. Bekleyemiyorum ben arkadaş. Arkadaşlar yine döndük, dolaştık, Q R'ye geldik. Ve arabayı buraya taktık. Ha, yok takmamışız. Q R'ye geldik. Burada pusacağım abi, alan bu tarafa verecek eminim. Adım kadar eminim. Şöyle boşluğa boşluğa da verebilir ama buraya verecek yani alan. Bu arada her zaman dediğim gibi yukarıdan bakmak mantıklıdır. Biz niye aşağı indik bilmiyorum. Yukarı çıkalım şuradan bir yerden. Öldürdüm oğlum, araçla öldürdüm. Yoksa alıyordu bizi. Bir tane keskin nişancı tüfeği varmış. Mosin Nagant, A K M falan bizim ihtiyacımızı görmez. Kar falan var bizde. Gerek yok. Aracı bırakacağım abi. Arabayı bırakacağım. Adamlara bakacağım. Bakıyorum da zaten. Kaldı on üç. Biz hariç şu merdivenden yukarı çıkalım.
Çıkamıyoruz da. Bir bakalım adamlara, etrafta birileri var mı yok mu görelim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Abi şu motoru adam sandım bir an. Bir an vuracaktım bak. Vallahi bir an motor sandım, şöyle çakacaktım bir yere. Mermiyi boş harcamayak. Niye boş harcıyorsak? Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda burada adam falan yok Q R'de. Ve alan Q R'ye vermemiş. Tam tahmin ettiğim gibi boşluk bir yere vermiş. Araca atlayalım gidelim. Kaldı son sekiz arkadaşlar. Bence bir birincilik gelecek ha. Size onu da söyleyeyim yani. Bu birinciliği alacağız. Benim tavsiyem bence pusmak. Pusabilirsek eğer. Abi şöyle çatı katı olan bir ev yok mu? Bu depo gibi değil de şöyle çatı katı olacak. Şu civardaki evlere bir bakalım. Şu tarafa da bir bakalım. Bakın size bir şey söyleyeyim. Şu mavili kırmızılı eve pusalım. Bence benim fikrim bu. Alan bu tarafa verecek. Elim ayağıma dolaştı bir an ya. Vallahi elim ayağıma dolaştı bir an. Bir ara heyecandan karla vurdum ama adamı. Burada bunun arkadaşı olabilir. Biz yine öldürelim. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence şu yukarıya çıkalım abi. Adam şu şarjörünü şunu bir değiştireyim ilk önce. Adam var. Duyuyor musunuz değil mi sesleri? Biz fırsat vermeyiz arkadaşlar böyle. Biz fırsat vermeyiz. Direkt alırız adamı. Tak avuk olunca biz sınır tanımıyoruz ya. Söz konusu avuk ise yani sınır yok bizde. Şöyle bir pusalım buraya. Hızlı bir hadi bir şöyle zenginlik bir ilk yardım kiti yapalım. Şuraya drop inmiş. Buraya adam gelecek. Şu saatten sonra yapmamız gereken tek şey pusmak. Size onu söyleyeyim. Zaten üç kişi kalmış. Takım olabilir bu üç kişi ha.
Bu taraftan sıkıyor. Bana sıkmadığına göre üçüncü de takım değil. Eğer yanlışlıkla basmadıysam. Biz bazen basıyoruz yanlışlıkla. Vallahi arkadaşlar bu, bu taraftan bir yerden sıktı. İnşallah alan benim olduğum tarafa verir. Yani eğer ki şu işaretlediğimiz orta kısma falan ver, verirse buradan çıkmak zorunda kalabiliriz. Şu an sadece bekliyorum ama şöyle yattığım zaman da istediğim verimi alabilir miyim? Bir yatalım bakalım. Yani idare eder. Araç sesi var. Bakın şu taraftan gittiler. Takım var içlerinde. İkili takım büyük ihtimalle. Alan inşallah bana verir abi. Hadi ya. Şu tarafa doğru gittiler arkadaşlar. Arkadaşlar geri geliyorlar. Şu sessiz konuşmaya başladım. Şurada bir yerdeler. Buralardalar. Şanslıyız, alan bizim olduğumuz tarafa verdi. Görsem bir tanesini hani araca falan sıkacağım. Araç da göremiyorum etrafta. Aracı bıraktılar arkadaşlar onlar. Ve bunlar iki kişi takım. Raşlasak mı? Ne diyorsunuz? Araçla almaz, ezmesinler. Şuradan iniyorlar. Bizi arıyorlar, bizi bizi. Ama ben buraya pustum, bekleyeceğim ya. İnmeyeceğim bakın. Bir tanesini bayılttık mı? Bayıltmışız. Ya da araçtan düştü o. Ben size söyleyeyim.
Öldürdüm. Alacağım, alacağım. Of. A V M almış. Bir kez vurdu, öldük. İkinci olduk. Ama mükemmel bir maç değil miydi? Efsane ötesi bir maçtı. Mükemmel bir maçtı. Bu maçın şerefine aşağıdan bir beğeni, bir de abone ol tuşuna basıp beni, basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Bay bay.